Türkiye-Avrupa Birliği ilişkileri ivme kazanıyor. Bu kapsamda başkent Avrupa Birliği'nden gelen 3 kişilik heyeti ağırladı. Heyet ilk olarak Başbakan Ahmet Davutoğlu ile bir araya geldi.
Yeni komiserler görevlere başladı Aralık ayından itibaren. Bu komiserlerin ilk ziyaretlerinden birini kolektif olarak Türkiye yapmış olmaları çok önemlidir. Üç ana başlık üzerinde bugün özellikle durduk. Türkiye ile Avrupa Birliği müzakerelerinin hızlandırılması ve bu müzakerelerdeki engellerin ortadan kaldırılması, Gümrük Birliği bağlamında haklı taleplerinin göz önüne alınması, başta Orta Doğu ve Ukrayna olmak üzere takip edilecek ortak stratejiler.
Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ve Avrupa Birliği Bakanı ve Baş Müzakereci Volkan Bozkır heyetle Ankara Palas'ta görüştü. Avrupa Birliği heyeti daha sonra Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nda Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından kabul edildi. Görüşmede Avrupa Birliği yetkililerinin Rusya'ya yaptırım konusunda bir talebi olup olmadığı merak konusuydu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Litvanya Cumhurbaşkanı ile yaptığı ortak basın toplantısında habercilerin konuyla ilgili sorusunu cevapladı.
Gelen heyetin benden böyle bir talebi olmadı. Sadece biz süreci kendileriyle değerlendirdik. Yani enerjiyle ilgili Güney akım yerine şu anda ikame edilecek olan bu enerji adımında durum nedir? Bunu kendileriyle görüştük ve bu henüz bir ön mutabakattır ama hukuki noktada bağlayıcılığı olmayan bir ön mutabakattır dedik. Ve şu anda bu çalışmayı, bu görüşmeyi Enerji Bakanlığımız muhataplarıyla devam ettirecek.
Avrupa Birliği heyeti görüşmelerin ardından basın toplantısı düzenledi. Avrupa Birliği Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Federica Mogherini, Türkiye'nin Suriyeli sığınmacılara sağladığı katkılardan övgüyle bahsetti.
President, High Representative,
Avrupa Birliği heyeti yardımlar konusunda Türkiye'ye 70 milyon avroluk destek vereceklerini ifade etti.
To say a few introductory remarks, Commissioner Hahn, and then hopefully by then Commissioner Stylianides will also arrive, and then he will add.
Heyet üyeleri ilerleyen dönemde bir müzakere faslının daha açılabileceğini söyledi.
Evet.